Bölümün başında Virat'ın sevgiyle Sai'ye bir çiçek vermesiyle başlıyor. Tam o sırada Devi gelip "Ne yapıyorsunuz?" diye soruyor. Virat, "Sai bu odayı dekore etmeme yardım ettiği için ben de ona karşılık olarak bu çiçeği verdim" diye cevap veriyor. Devi, "Yani Sai saçında takmak zorunda" diyor. Virat, "Sai neden böyle bir şey yapsın ki?" diye cevap veriyor. Devi, "Çok delisin, hiçbir şey bilmiyorsun. Bir koca karısına çiçek verdiğinde karısı onu saçına takar. Tıpkı bir koca karısına kolye verdiğinde kadının boynuna takması gibi. Çok delisin, hiçbir şey bilmiyorsun" diye cevap veriyor. Sai ve Virat buna kızarıyor. Sai, "Ama biz sadece iyi arkadaşız" diye cevap veriyor. Devi, "Bu yeni bir şey ama aynı zamanda ikinizin de önce karı koca olmanız gerektiği de doğru. Gerçekten karı koca olduğunuz gün odanızı tıpkı bunun gibi çiçeklerle süsleyeceğim" diyor. Sai, "Arkadaşlığımız daha yeni başladı. Bundan sonra ne olacağını bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Her zaman iyi arkadaş olacağız" diyor. Şivani çelengi getiriyor ve "Ne kadar güzel" diyor. Sonali, "Hep koca arıyorsun. Bu yüzden çelengi bilerek yanında getirdin" diyor. Şivani, "Kocana ve evliliğine odaklan. Beni ne yaptığımı göz ardı etme. Ama bu senin suçun değil. Çünkü bu evde bundan başka yapacak bir şeyin yok" diyor. Tam o sırada Sai ve Virat geliyor. Samrat, "Bak, Mirçi masalamız geldi" diyor. Sai, "Mirçi masala değil. Benim adım Mirçi ve Virat Modak adını verdim. İkimiz de Mirçi ve Modak'ız. İkiniz nereye gittiniz?" diyor. Patralekha yüzünü buruşturarak, "Bu ikisi nereye gitti? Arkadaşlıklarını sürdürmek için buraya bir yere gitmiş olmalılar. Bu yüzden bu yeni dramayı başlattılar" diyor. Sai, "Ne olacağını zaten biliyorsun. Hadi şimdi ne yapacağımızı söyle. Her şeyi zaten biliyorsun. Sorun değil, sana söyleyeyim. Şimdi hep birlikte annemle babamın pastasını keseceğiz" diyor. Şivani, "Ama o kadar çabuk değil. Pastayı kesmeden önce birbirinize çelenk takmalısınız" diyor. Sonali, "Bu evde neden bu dramın sürdüğünü bilmiyorum. Hepsi Sai yüzünden" diyor. Sonra Virat'ın anne babası birbirlerine çelenk takıyor. Bhavani, "Pastayı kesmeye ne gerek var? Bu ikisi çocuk değil, bu çok fazla" diyor. Swapna, "Kız kardeşimin mutluluğundan hala memnun olmadığın belli" diyor. Bhavani, "Öyle bir şey değil, sorun ne? Geldiğinden beri benimle dalga geçiyorsun. Bu eve misafir olarak gelmeseydin sana neler yapabileceğimi söylerdim" diyor. Swapna, "Başka ne yapabilirdin ki? Polisi veya orduyu arayabilirdin.
Unuttuysan hatırlatayım. Kız kardeşimin kocası ordudaydı ve oğlu da polis. Bu yüzden bu tehdidi başkasına ilet. Polis ve orduda birçok bağlantımız var, dedi. Aralarında bir kavga çıktı. Shivani onları durdurup, Swapna'yı biliyorsun, sadece şaka yapıyor, kavga etmeye niyeti yok, dedi. Nagesh ve Ashwini pastayı kesip birbirlerine yedirdiler. Shivani, pastayı şimdi ben alıyorum çünkü akşam yemeğinden sonra yiyeceğiz, dedi. Devi, ikinizin evlilik yıldönümü zaten kutlandı. Sırada Sai ve Virat'ın evlilik yıldönümünü kutlayacağız. Çünkü o zamana kadar arkadaşlıkları aşka dönüşmüş olacak. Tıpkı bugün aranızdaki öfkenin olduğu gibi, dedi. Sai, herkesin arkadaşlığının aşka dönüşmesi gerekmiyor. Bazen sonsuza dek süren arkadaşlıklar vardır, dedi. Virat, haklısın, iki arkadaş arasında aşk olması şart değil, dedi. Swapna, Ashwini'ye, bu evde bunca yıl geçirdikten sonra sana uzun zaman önce verilmesi gereken hakkı kazandın der. Swapna, Sai'ye teşekkür eder. Kız kardeşimin bugün bunca yıl sonra bu kadar mutlu olmasının ve evlilik yıl dönümünün kutlanmasının sebebi sensin. Kız kardeşimin mutluluğu senin sayende geri döndü. Çok iyisin. Kız kardeşimi kendi annesinden bile çok seviyorsun. Sai, ben öyle bir şey yapmadım. Ashwini, annem herkese çok değer veriyor. Ona da bakacak biri olmalı, der. Patralekha, Sai'nin bu kadar övüldüğünü görünce kıskanır. Swapna, Virat'a, böyle harika bir eşin olduğu için çok şanslısın. Sana ve ailene çok iyi bakıyor. Sai'nin elini bir kez tuttuğunda asla bırakma. İkiniz birbiriniz için yaratılmışsınız. Sonsuza dek birlikte kalın, der. Swapna, Bhavani'ye şöyle der. Kız kardeşim bu evin tek ve en büyük evli gelini olduğundan bence artık bu evin tüm sorumluluğunu ona devretmeli ve bu yükten kurtulmalısın. Bugün tüm aile burada. Herkesin önünde bu evin tüm sorumluluğunu kız kardeşime devret. Bu yaşta bunları yapmamalısın. Bunun yerine Tanrı'ya dua etmelisin. Sadece Tanrı'yı hatırla ve gerisini kız kardeşime bırak. Bhavani öfkelenir ve şöyle der. Yaşlı ve hiçbir şey yapamayacak durumda olduğumu mu söylemek istiyorsun? Herkese emir vermeye alıştım. Tam o sırada Ashwini gelir ve şöyle der. Hayır, öyle değil. Sen aramızdaki en büyüksün. Evin sorumluluğunu büyüklerin elinde tutmaktan daha iyi ne olabilir ki? Bhavani, kim o ki evime gelip bana ne yapmam gerektiğini söylüyor? Sana bu eve kimin baktığını soran oldu mu? Diye sordu. Ashwini, sözlerini aldırma. Çünkü o benim küçük kız kardeşim ve beni çok seviyor.